Merhaba arkadaşlar, benim adım Zeynep Sare. Ramazan Savaş İlkokulu üç B sınıfı öğrencisiyim. Resim yapmayı, şarkı söylemeyi ve bisiklete binmeyi seviyorum. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Miraç Gökkaya. Ramazan Savaş İlköğretim Okulu'nda üç B sınıfında okumaktayım. Hayvanlarla ilgilenmekten, resim yapmaktan, ki yüzmekten, kitap okumaktan hoşlanıyorum.
Merhaba, ben Defne. Ramazan Savaş İlkokulu'nda okuyorum. Resim yapmayı seviyorum. Zıplayıp koşmayı seviyorum. Ailemle vakit geçirmeyi seviyorum. Kardeşlerimle oyun oynamayı da seviyorum. Okula gidip her gün yeni şeyler öğrenip tekrar eve gelip ailemle eğleniyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Tahir Yılmaz. Ramazan Savaş İlkokulu üç B sınıfında okuyorum. En çok sevdiğim şeyler satranç oynamak, resim yapmak ve müzik dinlemek. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, benim adım Melisa Eli. Ben üç B sınıfı Ramazan Savaş İlkokulu öğrencisiyim. Hoşlandığım şeyler köpeğimle zaman geçirmek, resim yapmak, şarkı söylemek, piyano çalmak, doğada gezmek, yürüyüş yapmak, mangal keyfi ve arkadaşlarımla zaman geçirmeyi çok seviyorum.